Geçen defa geri döndüğünüz kamyonla gireceksiniz. Sizi telsiz yükselticisini dikeceğiniz binaya yakın bir yere bırakacak. Çok fazla güvenlik var. Patırtı yapmadan, fark edilmeden nasıl yapacaksınız?
Biz bu yakışıklıyı boşuna mı getirdik?
Tek başına halledecek yani güvenlikleri.
Ya abi dalga geçmeyin de ne yapacağız hakikaten?
Sen benden ayrılma. İkimiz bir ekibiz. Diğerleriyle işim yok.
Al bakalım bunu. Ne olur ne olmaz.
Başlayalım ha.
Başlayalım. Üçe ayrılacağız. Sefer benim vadim, Kurtçebe'nin Erdil, Derviş'in de Bekir. Güvenlikleri dağıtmak için bereliği kullanacağız. Mekanın önüne gittiğimizde bereli ortaya çıkacak. Sefer mal taşıyor gibi elinde bir şeylerle yürüyor olacak. Bereli'yi görecek, Rumca bağıracak.
Bereli! Bereli!
Güvenliklere bereliği gördüğünü, ne tarafa kaçtığını söyleyecek. Ben Eokalı'yı vuracağım ki güvenlikler peşimden koşup binayı biraz rahatlattıktan sonra siz yaralıya müdahale ediyor, yardım ediyor gibi aralarına karışın. Sefer sen takip eden ekipten kopmayacaksın. Arkalarında ol ki bir yerde sıkışırsam olanı biteni gör, bana destek at. Kurtçebe, Erdil, ben kaçarken siz kapıda vurduğum güvenliğe yardıma koşun.
Behaneski! Enori! Gassede Raferome! Navreme do Bereli!
Derviş, Bekir, Kurtçebe intikam diye bağırdığında sıra sizde. İçeride bina civarında güvenlik çok azaldı demektir. Arkadan girin, yükselticiyi terasa çıkartın.
Abi silah sesini duymuşlardır. Hepsi buraya koşuyordur. Ben onları yanıltacağım. Bola berası. Vura, vura. Vura, vura. Vura.
Hadi gel. Hadi. Nerede bunun ocağı? Hadi Derviş hadi. Ya tamam be.
Derviş, Derviş. Yok ha, destek getirdi. Hadi, hadi, hadi Derviş, hadi.
Tamam, bir dur be, tamam. Yapıyoruz işte. Ha?
Nasıl? Yasayacak mı? Yasayacak mı?
Durumu hiç iyi değil bunun.
Yardım çağırmalıyız.
Hemen bunu götürmek lazım.
Herkes görevine. Nöbet bölgesine haydi. Girin içeri. Herkes işine baksın. Yaralıyı alın, araca taşıyın. Sen. Ne yöne gittiler?
Bu tarafa gittiler komutanım.
Ne yapacağız şimdi? İçeride kaldılar. Alacağız onları. Kurtçeba bayrak inmiş.
Bekir. Hadi git o tarafa. Koş.
Yahu dikemezsin bunu yalnız. Hadi, hadi.
Ya o Bekir ikimizi de öldürecekler. Her şey boşa çıkacak hadi. Ya koş.
Kıpırdama.
Lan! E ne yapayım oğlum? Allah Allah. Hadi gel. Gel gel gel.
Hadi dikin şunu.
Hadi.
Hadi hadi.
Haydi.
Kurtçebe diktiler. Şükür.